Evet hocam, yine yakaladım seni. Ne yapıyorsun, nasılsın? Bu aralar, bu aralar kaçıyorsun benden sanki ya.
İyi. Yok kaç kaçmıyorum da bugün kötü çektin beni.
Her fırsatta çektiğim için mi seni? <laughs> Ha öyle mi?
Ben çekmediğini zannettim ama neyse öyle paylaştık onu.
Kötü mü yakaladım seni? <laughs>
İyiyim ya.
İyi.
Sen nasılsın? Sen ne yapıyorsun?
Benim keyfim çok yok ya. Ben e, bu aralar malum piyasalar kötü.
Biraz farkındayım.
Eriyor paralarımız.
Para piyasa. O senin de
Paramızın alım gücü düşüyor. Malum biz de üç beş kuruş yatırım yapmaya çalışıyoruz. Hatta akşam da uyku tutmadı ya. Böyle sağa dön, sola dön. Şu düşecek mi, bu çıkacak mı?
hayal kursaydın.
Vallahi hocam al sat işinden de bıktım. Artık uzun vadeye döneceğim diyorum ben de.
Ben çok ilgi alan, yani uzmanlık alanım değil.
Yani
O senin alanın.
ondan sonra dön sağa, dön sola derken aklımda böyle bakıyorum. Param erirken bir yandan nasıl arttıracağım onu, nasıl yatırım yapacağım, ileriye dönük neler yapabilirim diye düşünürken bir baktım sabah olmuş. Sabaha kadar kafamda birçok şey kurdum zaten. Şunu alırım, bunu ederim. Yaylada bir ev kurarım. Malum biliyorsun bizim e, Karadeniz
Karadenizler öyle der. Paran olursa ne yaparsın? Köye ev yaparım. Daha çok olursa iki kat yaparım.
<laughs> iki, ta, iki kat yaparım.
Çok zengin olursan üç kat yaparım.
<laughs> Üçüncü katı yaparım.
Ee, bizde biraz evet köy merakı var.
Köy merakı var, yayla merakı var. Yaylada ev kurarım var. Oradan döndük dolaştık. E, şurada tatil yaparım, burada e, tatil yaparım derken
Öğretmen olarak zor tatil yaparsın.
nasıl hayaller kuruyorum ama.
Hayal kurma bir şey anlatayım mı sana?
Basit basit.
Bunu eğitime bağlayayım mı?
Evet. Bağla.
Ee, böyle hayal kursak mesela paramız var. Para, parayla ne yapabiliriz? İşte köye ev yaparız, yaylada ev yaparız gibi. Tatile gideriz, borçları öderiz, yatırım yaparız.
Hı. Hı.
Böyle ortada bir kavram, para yazıp hayallerimizi, aklımıza gelenleri etrafına yazıp çizip e, ilişkilendirirsek bu zihin haritası oluyor.
Ha.
Zihin haritası öznel. Senin hayalin ayrı, benim ayrı. Yani sen para deyip parayla alakalı aklına gelenler belki benim hiç aklıma gelmeyecek. Ben parayla farklı bir hayal kuracağım. Anladık mı? Kişiden kişiye değişir, özneldir ve rengarenktir.
Hı.
Yazı, çizi, resim her şey vardır. Bunu bununla karışan kavram ve bilgi haritası da vardır. Kavram ve bilgi haritası nesnel. Mesela para deyip
Kişiden kişiye göre değişmez.
değişmez. Nesnel her yerde aynı. Para dedin işte Türk lirası, dolar, euro, sterlin diyorsun. Bu şekilde parayı e, alt dallarına ayırıyorsan, genelden özele doğru gidiyorsan, e, çok açıklama yoksa, sadece kavramlar arası ilişki varsa bu kavram haritası. Ama para dedin, Belki ona ait e, açıklamasını da yazdın. Türk lirası, Türk lirasının nerelerde kullanıldığı, değeri vesaire. Euro'nun, doların, sterlinin hangi ülkelerin tercih ettiğini vesaire yazarsan bu da bilgi haritası olur. Tamam. Yani üç tane görsellimiz var. Biz bunları aslında şefim e, global düşünce diyoruz. Bütünlükçü düşünce, zihin haritası, kavram haritası, bilgi haritası. Zihin haritası kafamızın içi gibi karma karışık, özneldir, rengarenktir. Kavram haritası nesnel, sadece kavramlar var. Bilgi haritası da <coughs> nesnel açıklamaları vardır.
Hı hı.
Ee, buradan da soru gelebilir. Kavram haritasından yanılmıyorsam altı yedi soru var. Zihin haritasından e, üç soru var. Bilgi haritasından henüz soru yok ama gelebilir.
Hı.
Mesela bir harita verir bize. Türkiye haritası, ovaları, dağları <coughs> vesaire, çok yaşa.
Özür diliyorum hocam ya.
Buradan soru gelecek. Bu ona işaret.
<laughs>
<laughs> Ovaları, dağları vesaire diyorsa bu bir bilgi haritasıdır. Bilgi haritasını da unutmayalım arkadaşlar. Tamam.
Peki kavram haritasıyla bilgi haritasını ayırabileceğimiz bir nokta var mı? Böyle ayrım, bir ayrım böyle ayıracaksak.
Şöyle kavram haritasında sadece kavramlar var.
Tamam.
Kavramlar arası ilişkiler. Yani eğitim formal, informal, örgün, yaygın.
Tamam.
Hiçbir açıklama yok.
Tamam.
Ama onun daha açıklayıcı olanı bilgi haritası. Eğitimin tanımı, formal eğitimin tanımı, informalin tanımı, örgünün, yaygının tanımı.
Kavram haritasını giydiriyoruz yani. Kavram haritasında kavramların tanımlarını mı veriyoruz bilgi haritasında?
Aynen öyle. Daha geniş, daha açıklayıcı olan. Sadece tanımları açıkla. Adı üstünde biri kavram, biri bilgi.
Tanımla, ha, tanımları açıklıyoruz.
Kavram haritasında sadece kavramlar varken bilgi haritasında kavram, örnek, açıklama, olgu her şey vardır.
Tamam.
Detaylıdır yani. Onun geniş hali.
Bunların hepsinin birleştirilmiş hali global mi oluyor?
Hepsi global, bütünlükçü düşünme.
Zihin haritası da var mı onun içerisinde?
Zihin haritası bu grubun içinde ama o öznel, ona dikkat edelim. Yaratıcılık, hayal gücü var. Sana göre bana göresi var.
Tamam. Zihin haritasında her şeyi kurabilir insan.
Aynen öyle.
Her kavramla alakalı.
Her şey yani öğrencinin fikir üretebileceği bir kavram tahtaya yazarsın.
Değil mi? Hı hı.
Öğrenciler bireysel ya da grupta onun etrafını yazar, çizer, boyarlar. Sonra da ilişkilendirirler.
Peki hocam, teşekkür ediyorum.
Eyvallah, ben teşekkür ederim.